Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl TikTok'ta canlı yayın açabilirsiniz, sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bizim de ekranda bir tane hesabımız var ve bu hesap üzerinden sizlere bu işlemleri gayet güvenilir ve kolay bir şekilde nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğiz. Videomuzu geçmeden önce mutlaka like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri gerçekten çok önemli. Bugün en kolay şekilde bir gün içerisinde arkadaşlar TikTok'taki canlı yayın izlenme açma kısmını halledeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin yavaştan videomuza başlayalım. Bu işlem için socikit.com sitesini inceleyeceğiz. Bu site sayesinde tüm sosyal medya platformlarındaki tüm işlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çoğu işlerinizi en azından. Burada tiktok var, Bigo Live var, Twitch, Instagram, YouTube, Telegram gibi farklı farklı platformlar var. Ben buradan TikTok bölümüne geliyorum. Bu arada sitenin linkleri açıklamadaki linklerde mevcut. Bakmak isteyen varsa direkt olarak siteyi inceleyebilirler. Hemen şöyle sayfayı aşağı kaydırdığımda burada TikTok'la alakalı servislerimizin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Takipçilerden izlenmelere, kaydetmelerden canlı yayın izleyicilere kadar birçok seçenekler var. Ben bundan takipçi kısmına tıklıyorum. Çünkü biliyorsunuz TikTok'ta canlı yayın açmak için 1000 tane takipçi geçiyor olmanız gerekmekte. Ya da 10.000 tane de olabilir arkadaşlar. Bunun sayılarını buradan arttıracağız. Burada mesela 100 takipçi var, 250 takipçi var, 500 takipçi var, 5000, 10.000, 2500, 25.000 tarzında takipçi servisleri var burada. Üstelik yanlarında hediye takipçiler de bulunmakta. Yani satın aldığınız takdirde bunlar da hediye olarak sizlere iletiliyor olduğunu söyleyebilirim. 500 takipçi şu anda bu arada indirimdeymiş. O da aklınızda olsun. TikTok hesabıma geliyorum. Paylaş butonuna tıklayıp bağlantımı kopyalıyorum. Daha sonra satın al deyip linkimi buraya yapıştırarak mevcut ürünümüzü sepetimize ekliyoruz arkadaşlar. Bu sayede istediğiniz gibi tüm ürünlerinizi siteye sepete ekleyebilir ve toplu bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Ödeme yap butonuna tıklıyorum. Burada site direkt bizi ödeme sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Buradaki işte gerekli bilgileri vesaire doldurmanızın ardından ödeme yöntemlerinizi vesaire seçmenizin ardından devam et butonuna tıklayarak ödemenizi tamamlayabiliyorsunuz. Biz de işlemimizi tamamladık. Artık bizim TikTok hesabımıza bu takipçiler kısa süre içerisinde gelecektir. Bu sayede ne olacak? TikTok hesabımız artık canlı yayın açmaya uygun bir hale gelecek. Çünkü takipçi sınırını çoktan tamamlamış olacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.